Bir an düşünün. Yıl bin dört yüz beş. Büyük komutan Timur ordularıyla Çin'in kapılarına dayanmış durumda. Tarih kitapları bize onun bu sefer sırasında hastalıktan öldüğünü ve fethin yarım kaldığını anlatır. Peki ya ölmeseydi, ya o devasa Çin İmparatorluğunu gerçekten fethetseydi, dünya bugün nasıl bir yer olurdu? Bu soru tarihin en büyük ya olsaydı senaryolarından biri. Muhtemelen tarihin gördüğü en büyük imparatorluk kurulurdu. Moğol mirası, Türk savaş makinesi ve Çin'in muazzam nüfusu tek bir bayrak altında birleşirdi. Dünya haritası bildiğimizden çok farklı bir şekil alırdı. Bu birleşme sadece toprakları değil, kültürleri ve güç dengelerini de kökten değiştirirdi. Asya tartışmasız bir süper güç olarak yükselirdi. Bugün kullandığımız teknoloji bile bambaşka bir yolda ilerlerdi. Çin'in barut, pusula, kağıt gibi icatları Timur'un hız ve savaş stratejileriyle birleşirdi. Avrupa Rönesansı belki de yüz yıl daha geç başlardı. Hatta belki de dünyadaki en büyük dil İngilizce değil, Türkçe ve Mandarin'in harmanlandığı yeni bir süper dil olurdu. Kültürel etkileşimler hayal gücümüzü zorlardı. En çarpıcı ihtimal ise modern dünya düzeninin tamamen değişmesiydi. Amerika merkezli bir düzen yerine Asya merkezli bir güç dengesi oluşurdu. Ekonominin, bilimin ve askeri gücün kalbi İstanbul-Pekin hattında atardı. Kısacası Timur Çin'i fethetseydi, dünya bugün bildiğimizden çok farklı bir yer olurdu. Büyük ihtimalle Asya, küresel sahnenin her alanında lider konumda bulunurdu. Bugün Çin-Türk İmparatorluğu olabilirdi ama olmadı. Şimdi biz de iPhone fiyatlarına bakıp dua ediyoruz.